Hançer seni kendisinden uzaklaştırmak için söylemiştir.
Bebeğin babasının kim olduğunu öğrenmek isteyecektir. Peşini bırakmayacak.
Benden boşandıktan sonra kimle görüştüğünü, kimle gezdiğini, hepsinin seceresini çıkaracaksın.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer, Cihan bebekle zaman geçirirken istemeyerek kardeşin diye kendisinin karnındaki bebekten bahsetti. Bunu Cihan duyunca gerçeği anladı diye çok korktu. Cihan ve Hançer'in mutluluğu için lütfen yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Cihan Melih'i gördüm derken başka bir kişi olacak diye de düşünüyorum. Başka tahmine göre Melih'i görse de Melih gerçeği anlatmayacak. Melih'i kaybedecek, bulamayacak. Cihan Melih'in odasına girecek. Hançer'le beraber fotoğrafı olmadığını fark edecek ve bu evliliği araştırmaya başlayacak. Bana kalırsa Cihan Hançer'le uğraşmaktan Gurur bebekle DNA testi yaptırması lazımdı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Cihan ve Hançer'in ilişkisinde yeni bir gelişmeler başladı. Mesafeler azaldı. Cihan Hançer'i kalbinden atamayacağını anlıyor. Senaristimiz de Hançer ve Cihan sahnelerini çoğaltıyor. Bu da reytingleri yükselmesine neden oluyor. Cihan'ın Hançer'e yakın olması Melih'le evlilikleri gerçek olmadığını kanıtına varır. Hançer evliliği hakkında da gerçekleri saklasa da ama gün geçtikçe hata üstüne hata yapacak. Melih ve Hançer'in sırrı yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Hançer'in karnında bebeğiyle yalnız bırakması da şüpheleri üzere yükledi. Hançer'in de bahaneleri tükeniyor. Cihan Melih'i hareketlerini araştırmaya devam edecek. Cihan sürekli Hançer'in evinde olduğu için onun günlüğünü bulması ihtimali de yüksektir. Cihan günlüğü okursa Hançer'in karnında bebeğin babası olduğunu da öğrenecek ve öte yandansa Engin Sıla'nın evlenmesine engel oldu. Engin'le Sıla birbirlerini sevseler de bir süre daha bu gizli kalacak. Engin çöpten bulunan kolyenin de kimin olduğunu araştırmaya devam edecek. Önümüzdeki bölümlere doğru Cihan ve Beyza'nın boşanma konusu gündem olacak. Beyza ne kadar boşanmam dese de Engin ve Cihan bir yolunu bulacak. Sıla Metin'in iyileşmesine yardım etmeye devam edecek. Bir süre daha Metin'in yaşadığını kimseye anlatmayacak. Ne zaman ki Metin iyileşmeye başlarsa Sıla'yla bir olacak ve Mukadder'den intikam alacak.